Ihtimali var yani. Memnun musunuz Kızılcık Şerbosu'ndan?
<laughs>
Öyle diyorlar insanlar niyeyse.
Şerbo diyorlar, evet. Ya şöyle söyleyeyim, tabii ki çok memnunum. Çünkü ben genelde işlerimi seçerken e, Kızılcık Şerbeti'nden önce hem Yalı Çapkını hem de Ömer bana gelmişti mesela. E, çünkü biz e, O G M ile çalışmıştık o zaman. E, hem Kırmızı Oda'da ben Cem Karcı ile çalışmıştım. E, Cem Karcı o zaman Terzi'yi çekiyorduk biz yazın. İki sene önce. Terzi'yi çekerken Ömer diye bir iş çekeceğim. Benle çalışır mısın demişti. O zaman daha senaryo göndermemişlerdi bana. Bir taraftan da Yalı Çapkını çekilecekti. Daha konuşuluyordu Terzi'yi çekerken. E, Terzi de işte O G M'nin. O, Onur Bey işte Yalı Çapkını'nda da oyna, Terzi'de de oyna. Böyle flörtleşiyoruz yani o zaman. Tam o sırada e, düşünüyorum ne yapayım, ne edeyim, e, hangisini seçeyim derken Kızılcık Şerbeti geldi. Kızılcık Şerbeti'ni okuduğum an gözüm hiçbir şey görmedi. Yani karakter.